Kurumlar daha çok kurallarla, kanunlarla, yönetmenliklerle yürür. Ama evliliklerde ise daha çok duygular hakimdir. Evlilikleri ayakta tutan, sağlıklı hale getirip yürüten şey duygulardır. Eşlerin yapacağı en önemli şey duygulara yatırım yapmaktır. Her evlilikte sıkıntı çıkar. Her evlilikte problemler vardır. Ama bazen problemleri çözerken maalesef ki duygulara zarar veriyoruz. Duygular kırılıyor. Duygular inciniyor. Duygular zarara uğruyor. Yapılması gereken şey zarara uğramış duyguları yeniden onarmaktır. Eğer duygular onarılmazsa her kavgadan sonra duygu aşınımı artmaya başlar, devam eder, devam eder, devam eder ve bir gün duyguların yok olduğu, duygusallığın yok olduğu, sadece mecburiyetle devam eden bir evlilik ortaya çıkmaya başlar. O yüzden diyorum ki lütfen düzenli bir şekilde duygulara yatırım yapalım. Kırılmış duyguları onaralım. Duygular canlı dursun ki evlilikte canlı durabilsin. Duyguları yok olmuş bir evlilikte, duygusal ilişkinin zarara uğradığı bir evlilikte tadı yoktur evliliğin, tuzu yoktur evliliğin, monoton şekilden ibaret robotik bir ilişki kalır. Böyle bir evlilik de evlilik değildir. Dense dense ona katlanma denir.